Evet gençler, şimdi sizlerle birlikte kuvvetli asit ve bazlarda pH hesabı nasıl yapılıyor onları işleyeceğiz. Kuvvetli asit dediğimiz şey suda tamamen iyonlaşabilen asitler, kuvvetli bazlarda suda tamamen iyonlaşabilen bazlardı. Kuvvetli asitlerde pH hesabı yaparken kullanacağımız tek formül var. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi. Bazlar için de aynı şey söz konusu. P O H eşittir eksi logaritma hidroksit iyonları derişimi şeklinde hesaplıyorum. Kuvvetli asitlerde bunu. Çünkü neydi kuvvetli asit ya da asit dediğimiz kavram neydi? Suda iyonlaştığında proton verebilen, yani H artı verebilen maddeler asitti. H artı alan maddeler ise bazdı. İşte buradan çıkıyor aslında pH ve P O H hesabı. Şimdi örneğimize bakalım. sıfır virgül sıfır beş molar hidroklorik asit çözeltisinin pH'ını bulun demiş. Hidroklorik asit çözeltisinin sulu tepkimesini yazalım. İyonlaşma tepkimesi. İşte şimdi burada kuvvetli asidin bir tane hidrojenini suya verecek asit olduğunu buradan anladım zaten. H üç O artı oluyor ve klor eksi iyonları. İşte hidroklorik asidimin iyonlaşma tepkimesi bu şekilde. Şöyle düşünelim. Şöyle bir oran var. bir mol giriyor, bir mol giriyorsa bir mol, bir mol. Çünkü tam olarak iyonlaşıyor diyoruz. Bu durumda benim başlangıçta sıfır virgül sıfır beş molar hidroklorik asidim varsa sıfır virgül sıfır beş molarsa burası. Tamamı iyonlaştığına göre burası da sıfır virgül sıfır beş molar olur. Çünkü hidrojen iyonunu suya verdi. Anlaşıldı mı gençler? İşte burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Tamamen iyonlaştığı için hidronyum iyonları derişimi eşittir hidroklorik asit derişimine, o da eşittir sıfır virgül sıfır beş molara. Buradan pH hesaplarsak pH eşittir eksi logaritma neydi? H artıydı. Eksi logaritma H üç O artı dediğim aslında hidrojen iyonları derişimi demek bir yandan. Eksi logaritma sıfır virgül sıfır beş bana buradaki pH'ı verecek. Hesap makinemden bu işlemi kolay bir şekilde yapabilirim. Gençler eksi dedim. Logaritmayı seçtim. Parantez açtım. sıfır nokta sıfır beş parantezi kapattım. Eşittir bir nokta otuz.
Evet, kuvvetli bir asit olduğunu söylemiştik zaten. P H değeri bir nokta otuz olarak çıktı. Şimdi bir diğer örneğimize devam edecek olursak sıfır virgül sıfır bir molar hidroklorik asit çözeltisinin hidrojen iyonları derişimini ve pH'ını hesaplayın demiş. Aynı az önceki gibi soru çözümü olacak aslında. Hidroklorik asit kuvvetli bir asit. Şöyle yazalım. Hidroklorik asit kuvvetli bir asittir. Ve derişimi gördüğünüz gibi çok düşük olduğundan suda tamamen iyonlaşır. Suda tamamen iyonlaşır. Az önceki iyonlaşma tepkimesi gibi düşünebiliriz burada. Yani hidroklorik asit iyonlarının, özür dilerim, hidrokloriğin başlangıç derişimi aslında hidrojen iyonları derişimine eşit olacak. Burada da o da sıfır virgül bir molara eşit olacak. Hemen burada formülümü de yerine koyuyorum. P H eşittir eksi logaritma hidrojen iyonları derişimiydi. Buradan P H eşittir eksi logaritma sıfır virgül birden pH'ımı hesap makinemden hesaplıyorum. Yine aynı şekilde eksi dedim, logaritmayı seçtim. sıfır virgül bir parantez içerisinde yazdım. Eşittir bir. pH'ım buradan bir olarak çıkıyor. Bir sonraki örneğimize devam edelim. iki yüz mililitre sıfır virgül sıfır beş molar hidroklorik asit çözeltisine sıfır virgül sıfır bir mol katı sodyum hidroksit eklenirse karışımın pH'i ne olur? Şimdi gençler, benim elimde asit çözeltim var ve ben buna bir miktar sodyum hidroksit ekliyorum. Eklediğim bu sodyum hidroksitin de mol sayısını biliyorum. Elimdeki asit çözeltisinin, hidroklorik asit çözeltisinin mol sayısını hesaplayıp bir bakayım. Aralarında bir kıyaslama yapayım diyorum. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacimde, hatırlıyorsunuz formülü. Buradan n'i çekecek olursak M çarpı V olur. Asit için hesaplayalım mol sayısını. N eşittir. Molariteyi soruda vermiş. Derişimini sıfır virgül sıfır beş molar. M'i yerine koydum. Çarpı. Hacmim neymiş? iki yüz mililitre. iki yüz mililitre eşittir sıfır virgül iki litre olur. Ee, hatırlatırım, molarite derişim, molarite hesaplamalarında, derişim hesaplamalarında biz birim olarak hep litreyi alıyorduk. sıfır virgül sıfır beş çarpı sıfır virgül iki litre. Buradan sıfır virgül sıfır bir mol benim asit derişimim. Şimdi burada dikkatimizi çeken şey şu olmalı. sıfır virgül sıfır bir mol baz ekledim. Elimdeki asidim de sıfır virgül sıfır bir mol. Mol sayıları birbirlerine eşit olduğuna göre tam bir nötralleşme gerçekleşir. Mol sayıları eşittir. Tam nötralleşme gerçekleşir. Neden? Çünkü asit ve bazın mol sayıları eşit gençler. Bu şekilde not alabilirsiniz. Çocuklar, nötr çözeltilerde Hidrojen iyonları derişimi ile hidroksit iyonları derişimi birbirine eşittir. bir çarpı on üzeri eksi yediye eşittir. Bu da suyun iyonlaşma tepkimesinden K sudan geliyor aslında. pH'ımız ise yedidir. Burada da tam bir nötralleşme gerçekleştiği için tam nötralleşmenin gerçekleştiğini de eklediğim baz ile başlangıçtaki asidimin mol sayılarının eşit olmasından anladım. Tam nötralleşme varsa pH her zaman yedi olarak kabul edilir. Bu örneğimiz de bu şekilde. Şimdi zayıf asit ve bazlarda pH nasıl oluyor onu inceleyelim. Tamamen iyonlaşmayan asitlere ve bazlara zayıf asit ya da zayıf baz adını veriyoruz. Zayıf asitleri H A, zayıf bazları ise B ile gösteriyoruz gençler. Hemen bir zayıf asidin iyonlaşma tepkimesini yazalım. Tamamen iyonlaşmayan asitlere zayıf asitler dedik. Sulu çözeltisi denge tepkimesi şeklinde çünkü tamamen iyonlaşma görülmüyor. H üç O artı olarak iyonlaştı asidim ve bir tane protonunu verdiği için bu şekilde kaldı. Şimdi gençler bir de suyun iyonlaşma tepkimesini yazalım. Şöyle bir tepkimemiz olacak. Evet, tepkimemiz denk mi diye kontrol ettik. Biz zayıf asit ve bazlarda asitlik sabiti ve bazlık sabiti kavramlarından bahsediyorduk. Bir önceki derste söylemiştik. Şimdi burası için asitlik sabitim ne olacak? Ürünler bölü girenlerdi değil mi? K, denge sabitim ürünler bölü girenlerdi. Bir önceki dersimizde oluşturmuştuk. Formülümüzü direkt yazalım. Hidronyum iyonları derişimi çarpı asit iyonları derişimi bölü başlangıçtaki asidimin derişiydi. Derişimiydi. K suyu nasıl yazıyordum? Onu da görmüştük. K su eşittir H üç O artı yani hidronyum iyonları derişimi çarpı O H iyonları derişimiydi. Şimdi gençler zayıf asit ve bazlarda pH hesabı yaparken eğer benim K A değerim on üzeri eksi dört ve on üzeri eksi dokuz arasında asidimin başlangıç değeri şurası bir ile on üzeri eksi üç olacak. Asidimin başlangıç derişimi bir ile on üzeri eksi üç molar arasında ise suyun iyonlaşma dengesinin pH'e etkisi yoktur diye kabul edeceğim. Yani sadece K A denge ifadesini kullanarak hidronyum iyonları derişimini hesaplayabilirim. Şu ifadeyi kullanacağım. Eğer bu koşulları sağlıyorsam. Birinci koşulum K A değerimin on üzeri eksi dört ile on üzeri eksi dokuz arasında olması. İkinci koşulum ise asidin başlangıç derişimi bir ile on üzeri eksi üç arasında mı? Buna bakacağım. Eğer bu şekilde ise ne yapacağım? pH'e etkisi yoktur diyeceğim suyun iyonlaşma dengesi ve bunu dikkate almayacağım gençler. Şimdi Buradaki kabulleri yaptık. İşte K A değeri belirli e, derişimde olacak. Başlangıç derişimi şununla şunun arasında olursa eğer ben hidronyum iyonları, hidronyum derişimini hesaplayabilirim. Hidro, hidronyum derişimini neden hesaplamak istiyorum? Çünkü hidronyum derişimini hesaplayıp oradan pH'e geçmek istiyorum. Yani benim şu ifadeyi, şuradaki K A denge ifadesini biraz düzeltmem gerekiyor. Gençler, dengede, bu bir denge tepkimesi olduğu için dengede asidimin derişimi eşittir başlangıçtaki asit konsantrasyonu eksi hidrojen iyonları derişimidir. Aynı zamanda böyle bir eşitlik de söz konusu. Çünkü bu bir denge tepkimesi. Asidimin, iyonlaşmış asidimin e, derişimi ile hidronyum iyonları derişimi birbirine eşittir. Dengede bu söz konusu. Şimdi ben şuradaki sadece bunu kullanacaktım çünkü bazı kabullerime göre. Buradaki K A asitlik sabiti dengesini, e, tepkimesini düzeltebilirim. Özür diliyorum, eşitliğini düzeltebilirim. Şimdi formülden e, H üç O artı iyonunu derişimini nasıl bulacağım ben? Bunları yerine koyalım formülde. K A eşittir H üç O artı çarpı A eksi ve H A artıydı. Burada A yerine H üç O artı mı, H A yerine de şunu getirip yazarsam yeni K A ifadem şöyle bir hal alacak. H üç O artının karesi bölü başlangıçtaki asidimin derişimi eksi hidronyum iyonları derişimi olacak. Şimdi bu tür problemleri çözerken ben bir tane daha kabul yapacağım. Nasıl bir kabul yapacağım? Eğer başlangıç derişiminin asidin başlangıç derişiminin oranıyla asidin başlangıç derişiminin asitlik sabitine oranı büyüktür eşittir on ise ben asidin iyonlaşması ile başlangıç derişimi fazla değişmiyor diyeceğim. Asidin iyonlaşması ile başlangıç derişimi fazla değişmediğini düşünüyor, düşünebilirim. Fazla değişmediği düşünülebilir. Ve bizim burada paydada bulunan H üç O derişimini ihmal edebiliriz. Çünkü C H A yanında, yani asidin başlangıç konsantrasyonu yanında bu çok çok küçük bir değer. O yüzden ben buradaki H üç O'yu ihmal edebilirim. İşte tepkimem şu. Şimdi denklemim e, yeni hali nasıl olacak denklemimin? Asitlik denklemim, asitlik sabiti denklemimin K A eşittir Hidronyum iyonları derişiminin karesi bölü C H A. Yani başlangıçtaki asit iyonları konsantrasyonu olacak. Şimdi buradan H üç O artıyı çekersem eğer karesi eşittir. Başlangıçtaki asidimin konsantrasyonu çarpı asitlik denge sabitim olacak. Buradan H üç O artı yani hidronyum iyonları derişimi her iki tarafın karekökünü alırsam başlangıçtaki asidimin derişimi çarpı asitlik sabiti olacak. Şimdi gençler ben buradan da ne yapacağım? Hidronyum iyonları derişimini bularak e, pH'e geçmek istiyorum. pH eşittir eksi logaritma zayıf asitlerde H üç O artı diye hesaplayarak pH'e geçebileceğim. Formülümü düzenledim, düzenledim. Bazı kabuller yaptım. En son şunu kullanacağım yani ben tepkimelerimde. Ama eğer o kabulleri sağlıyorsam zayıf asitlerde buradan pH'a bu formülü kullanarak geçebilirim. Hidronyum iyonları derişimini hesaplayarak pH'ımı da hesaplayabilirim. Bir tane örnek çözelim. Daha iyi anlayacaksınız.